Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bir liste kutusu ile müşterilerin seçilmesini göstermek istiyorum. Bir form yapıyoruz. Buraya müşteri yazılacak. E, müşteriler de yan sayfada var. Herhalde copy paste olmaz. Normal bir liste kutusunun da şu sakıncaları var. Veriye gidiyorum. Dataya arkadaşlar. Veri doğrulamaya e, gittim. Evet, liste seçtim. E, kaynak olarak da müşterileri seçip B sütununu vermem e, aşağıda başka verileri içerebilir. E, burayı vermem de sadece bu kadar alanı içerebilir. Olur mu? Olur. E, ama ideali şudur. Bakınız, e, bir tablo yapmak. Biliyorsunuz şiddetle öneriyoruz tablo kullanımını kurumsal şeylerde. yüz tablo kullanımı video serisine bakabilirsiniz. Bakın tablo yapınca imkanlarımız şunlar. Bu alta eklenenleri de o listeye otomatik olarak getirecek. Ne yapıyoruz? E, veriyi seçip başlıklarından veya böyle bir yerde durup ama seçelim. Bunu ekle tablodan kontrol L tuşuyla da tablo haline getiriyoruz. Tabloya bir ad veriyoruz. İşte atıyorum kolayca başvuralım diye T B L müşteri diyelim. Değişik referanslar yapabileceğiz bu imkanla. İşte buraya da şu kullanımla T B L müşterinin ünvanını getireceğiz. Geliyorum yine veri doğrulamaya arkadaşlar. Ee, veri doğrulama. Orayı düzeltiyorum. Eşittir dolaylı. Ondan sonra dolaylının anlamı burada hani bunu e, kullanılır hale getirmek e, diyelim. E, dolaylı dedikten sonra T B L e, müşteri doğru yazmak lazım ve köşeli parantez içinde ünvanı buralarda hatalı olmaması gerekir yazdıklarımızın. Evet, normal şartlar hata yapmadıysak e, geliyor ama bakın yeni eklediğimizde en altına gidelim. Bla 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 müşterisi eklendiyse ondan sonra burada da onun e, geldiğini göreceğiz. Bu şekilde arkadaşlar e, tablo e, şey.